Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz da P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Titan saldırısı modunu oynuyorum. Yeni mod. Arkadaşlar bu tarz videoları daha çok istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olup videomu açmayı yeterli olacaktır arkadaşlar. Ben bildirim sayısı istemiyorum. Yani ne kadar istiyorsanız o kadar atın. Keyfiniz bilir. Bu niye böyle yapıyor? Sadece buraya One Man Squad gitmiyorum. Çünkü One Man Squad gidince direkt ölüyorum. Ve buna üzülüyorum. Böyle şöyle arbalet var. Güzel. U M P tamam. Arbalete gerek kalmadı. Arbalet fazla kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar arbaleti. Hatta açıkçası hiç sevmiyorum arbaleti. Atlayacağım. Bir şeyler var. Çanta manta alalım. Üçüncü seviye. İkinci seviye. Kulübe bakacağım. Arkadaşlar ee, bugün arkadaşlar şimdi bu oyunda birinci olamayacağım. yüzde yüz birinci olamayacağım. Önceki elde arkadaşlar üçüncü oldum. Bu el kaçıncı olacağım bilmiyorum. İnşallah birinci olurum. Dua edin arkadaşlar. Duanızı istiyorum. Şu albümü alalım. Kalmadı. Böyle bir kasmayacak arkadaşlar. Grafik ayarları kapanmıştı. Hı, şimdi oldu. Böyle bagimize binip arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Ensar galiba arkadaşımızın ismi. Şu eve gideceğim. Bak bu lootlanmış mı? Lootlanmamış, tamam. Güzel. Çok güzel ya. Lootlanmamış. Ben hiç sevmiyorum. Tamam, hop zıpla. Bak ya seni göstereyim. Bak bu taktiği. Zıpla zıpla. Olmadı. Hop olmadı ya. Olmuyor arkadaşlar. Ne yapalım? Yapamadık. Şöyle şu eve gireceğim. Of güzel loot. Nasıl bir şey var mı? Yok. Bakın dibine gidiyoruz buradan. Arkadaşlar nereye gideceğiz? Size bir dinozoru göstereyim. Arkadaşlar. Size dinozoru göstereceğim. Dinozorun yanına gidelim. Çok gidelim de. Gidelim adam çünkü orada çok olur adam. Gidelim adam. Adam adam. Hmm. Şimdi göreceğiz. Oo tamam tamam. Hatırladım. Evet. Şu an karşımda gidiyor.
Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dinozor şurada hemen. Bu arkadaşlar. Dinozor işte. Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle. Burada bizim. Bizim çok güzel. Hadi. Dönüyor. Yıktı kuleyi. Sevdim ki canım. Burada ok atacağım. Tut bunu. Uy, gidişini gördüm. Benim gördüm. Saklasın şöyle. Görmedim. Bir ne görmüyorsun lan bana ha? Yemiyor değil mi? Unutmuyor arkadaşlar. Yani biz boşu almayacağım. Bir de adamlar map'ten görürler bizi. Şu an dibine gideceğim. Evet. İki yana beşinden gideceğim. Geliyorum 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 geliyorum. Bir oldu. Kim vurdu bakayım? Kulede. Kulede. Bir adam vuracağız. Hayır. Hayır. Hayır, kaç kaç kaç. Vuracak bizi, vuracak. Hayır. Onu kurtuldan kaçtım, hayır. Çok zor. Birileri gözüküyor evet arkadaşlar. Yeni böyle yeni. Aynen çıkalım. Kim gördüm ben? Tamam, şurada bir tane bagili var. Bari. Bagili sıkar mısın? Dinozor. Godzilla. Bir adamlık istiyorum ve şu bagiliye onu istiyorum. Adam burada bir yerde olması lazım. Ne oldu ki? Elmadan çık, armutlardan çıkma. Elma. Tam evde şu an. Park ediyorum arabayı.
Böyle yavaş yavaş yaklaşacağım. Bu adam gitti galiba. Ne o? Nasıl sıkıyor zannediyorsun? Çakal. Almış buraya A K'yi, M K'yı. Takdir yapıyor. Şuna bak. Gitti şimdi ya. Ciddi misin? Bir numara geldi. Hoş geldin. Duydum ki beni arıyormuşsun. Dinozor bakak gel. Gidiyor adam. Adam gidiyor adam. Gel peşimden. Burada biri var. Biri var. Annem böyle bir şey yaptı. Biliyorum can gitti. Biliyorum can gitti. Adam. Adam var burada. Galiba. Orada. Of, kaç. Olmadı be. Bir kaç dakika sürdü? sekiz dakika. Aga be. Olmaz ki öyle de. Evet arkadaşlar. Ee, Keskin nişancı modunu oynuyorum. Bir selam diyeyim. Tamam tamam tamam. Davet edeceğim. Güzel oynuyor yapmıyor. Sen gel de niye atlayamıyorum. Benim sanki yardımcı olmuş. Ben bakacağım. Biliyorum ki yetişeceğim şu burada. Sıralar oluyor. Uzaklarda gitmiyorum. Uzak. Ama gidilir. Bir kişi gitsin. Yok, falan basmadınız. Ve bir önce girelim. Vay posta canlı kaya. Vay be. Bu kadar az kişi mi atlamış? Bir şey bilmiyordum. Bring sesi geldi arkadaşlar. Bring sesi geldi.
Dur. Allah olmadı. Oldu. Sen karşı güzel karşı atmıyor şimdi. Hoppa. Böyle hoppa. Hop böyle bir şey gördüm. Hoppa. Hoppa. Hop. Evet. Muhsin buldum. Bir dakika, Muhsin buldum.
I need a weapon.
Hop şöyle. Hop böyle. Hop şöyle. Evet, o alacağım şey. Mini mini. Almıyor. Güzel yani. Bayılıyorum diye. Diyebilirim. Bu şey var hani. Burada bir şey görmüş. Yanmış. Şimdi bakalım mini de kalsın. Devam ediyor mu? Ediyor. Tamam. Şöyle. Kulaklığımı güzel takayım. Tamamdır. Alalım. Üç al. Şunu at. Evet, devam ediyor mu? Varsa yok mu arkadaşlar böyle sıkıntılar varsa olur diye bakıyorum böyle sıra. Bakarsın video devam etmiyor. Ne yapacaksın? Abi ben çek. Bu kadar emek boşa. Olur mu öyle? Bir adam lazım bana ya. Arkadaşlar adam olmaz mı? Lütfen. Bir adam. Lütfen. Bir güçlü var, bir headshot çekeceğim dermiş. Öyle bir, öyle bir şey yapacağım. Bilmiyorum diğer YouTuber'lar, P U B G oynayan YouTuber'lar yapar mı bilmiyorum ama benim için imkansız. Şöyle arkadaşlar geçiyorum buraya. Ben niye böyle ilerlemiyorum? Bir adam var diye düşünüyorum. Map'te susturuculu silahlar sıktı gözüküyordu. Evet. Çok çok iş. Yaklaşık üç kişiler. Arkamda dikkat etmem lazım. Yaklaşık yavaş ev, eve girmiş. Ben de eve gireceğim. Hop.
Gel gel. Türk'üm lan, Türk'üm mal. Türk iş.
Bir numara burada. Hop gördüm.
Çıkar kafanı. Allah. Sıkamadım bot. Ne biçim bir bot? Baksana, baksana sana. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Öldür. Öldür. Çok oyundan ya. Öldür. Devam et. Mesela arkadaş olmadı. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Sizi seviyorum. Like'ınızı atmanızı da beni esirgemeyin. Hoşçakalın ve bay bay.